Şu an İhsan kampındayız. Bu kampta 200 aile yaşıyor. Bugün su kuyusu açılışını gerçekleştireceğiz. Bu kuyumuzu fonlayan Golden Future Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Bu kuyunun inşaat sürecini takip eden su kuyusu derneğimize de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. inşallah buranın halkına temiz suyu bugünden itibaren ulaştırıp buradaki görevimizi de yerine getirmiş oluyoruz. Müzik